Merve Gelin'in Amerikan tarzı mutfağı ahşap paravanla salondan ayrılmış. Beyaz lake dolaplarda avantgard kulplara yer verilmiş. Açık raflarda yer alan kavanoz ve fincanlar göz yoruyor. Ekstra yaptırılan boy dolabın kulpları uyumsuz. Son olarak etek kısımları inci detaylı stor perdeyle jüt lambanın çok farklı konseptler olduğunu belirtelim ve sözü ev sahibi gelinimize bırakalım.
Evet kızlar, mutfağıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yorumlarınızı bekliyorum.
Hoş bulduk canım.
Evet. Yani nereden başlayacağımı ben bilemedim. O kadar çok kafam karıştı ki.
Kafa karışıklığını gidereyim. İstediğin yerden başla.
Evet. Yani o kadar karmaşık, o kadar her şey birbiriyle alakasız. Ya burada bohem bir avize var. Orada taşlı bir stor var. Yani önce bunu mu konuşalım, bunu mu konuşalım?
İstediğinden başlayabilirsin Canan.
Yani e, mutfağı oluşturduğun tarzla ya da oluşturmaya çalıştığın tarzla avizenin uzaktan yakından alakası yok. Bohem bir avize koymuşsun oraya, orada taşlı bir stor koymuşsun. Ee, arkasında başka bir şey koymuşsun, yeşil dallar koymuşsun oraya. Dolap kapaklarında gold kullanmışsın, klasiğe dönmeye çalışmışsın falan.
Ne renk kullanmalıydım peki dolap kapaklarını?
Ben ya düz beyaz, yok düz beyaz kullanabilirdin.
Siyah mı?
Şimdi burada bir bohem var.
Düz beyaz olduğu zaman da boğuyor diyeceksiniz.
Hayır boğmaz çünkü bohem bir hava yaratmaya çalışmışsın.
Ayrıca e, bu dolaplar bana ait değil zaten. Biliyorsunuz evim kira.
Hı hı.
Ne yapayım?
Evet benim evimde benim evimde kiraydı.
E, kalkayım kulpları mı değiştireyim?
Aynı şeyleri bana da söylemiştiniz.
Kulpları değiştirebilirsin.
Onu öyle yapabilirdin diye.
Kulpları değiştirmek gayet uygun bir şey.
E, değiştirmek istemiyor canım. E, ben kullanıyorum çünkü.
Yani iki tarzı bir, bir arada kullanmaya çalışmışsın.
Yani orada
Evet
Hem avantgard
salon
çalıştım çünkü seviyorum.
hem bohem.
Avantgard dediğinde bir tek store'un ucunda inciler var. O mu avantgard oluyor veya sadece bu
dolap kapa dolap kapakların da öyle.
Altın kulplar.
başlı başına avantgard olmuş mu oluyor?
E, başlı başına olmamış işte, karmaşıklık olmuş.
Burada diyorsun ki bohem havası veren bir avize var diyorsun ama burada bambuluk, e, bir baharatlığım var.
Ama başka bohemliği destekleyecek
Burada bulaşık deterjanlığım var. Tek başına bir parça değil ama bu.
orada bohem var, orada bohem var, burada metal var, orada cam var.
Hı hı.
Yani hiçbir bütünlük göremedim ben.
Sen kendi mutfağını, tezgahını herhalde unuttun Canancığım ha? Bir hatırlatayım istersen.
Unutmadım, unutmadım.
Senin tezgahın da karma karışıktı.
Karma karışık değildi. Benim hepsi, benim hepsinde.
Gerçekten karma karışıktı. Her şey bir yerdeydi.
Hayır, hepsi bir yerde değildi.
Bir yerden çiçekler sarkıyordu. Böyle yeşil yeşil.
Evet, sende de sarkıyor.
E senden de sarkıyordu.
Herhalde benden özendin, sen de sarmışsın oraya.
Senden niye özeneyim? Benim ne zamandır var bu.
E ben nereden bileceğim? Benden sonra gördüm
E, tabii.
Işıklar da takmış bir de içine ışıl ışıl.
ben. Evet, ışık takmış.
Takarım tabii ki takarım. Ben seviyorum canım,
Yani dikkatini
Ayrıca benim tezgahım
seviyorum.
çekesin diye.
ç- karışık da değildi. Benim bir tezgahım sadece zaten e, kahve köşesi olarak düzenlenmişti. Ve oradaki kullandığım tüm ürünlerin de renkleri birbiriyle uyumluydu.
Merveciğim dün benim tezgahımdaki bıçak setine altı ahşap demiştin ama seninkinde de yani baharatlığın ahşap, sabunluğunda beyaz ve ahşap var.
Efendim. Hı hı.
Diğerleri metal.
Evet.
Seninkiler uymuş mu yani şu an?
Gayet uyumuş. Çünkü dolaplarım beyaz, siyah kahve makinem var. Mermerim zaten.
Sabunluğu zaten banyoda kullanılan takımlardan ki. Yani mutfak için değil o.
Ay.
Yani o koyduğu
Uymamış bence de.
Tamam ya. Ay size göre uymamış.
banyo takımının parçası onlar.
Tamam. Tamam ben banyo takımı olarak aldım buraya. Tamam.
Güllü, kız beğendin mi mutfağı? Beğenmemiş. Şimdi de yorumumu başlıyorum.
No.
Ee, karşıda dikkatimi çeken yazılar, sayılar falan var. O nedir?
Sedacığım okur musun oradaki plakayı? Ha, adı onun plaka bu arada.
Plakanın burada ne işi var?
Bilmiyorsundur, söyleyeyim dedim.
Plakanın mutfakta ne işi var? Araba reyonunda mıyız?
Of.
Arkadaşım.
<laughs> Araba reyonu diye bir şey yok. Araba galerisi diye bir şey var.
Araba galerisi mi burası Güllü?
Ay ne kadar cahilsin ya.
Güllü okuyorum bak şimdi, iyi dinle. X sıfır P dört otuz üç seksen dokuzmuş arkadaşlar.
Anons geçti yalnız Seda.
Ee, ara, aracınızı lütfen buradan çıkarın.
Anons geçiyor.
<laughs> Yani senin için özel bir şey mi arkadaşım? Ben kötü amaçla sormadım.
Evet, benim için değil, eşim için özel olduğu için astım zaten oraya.
Güllü Güllü. Bak gördün mü dolap sarılıklarını? Hii, eyvah eyvah Güllü dönelim.
Senin dolaplarını da gördük ya.
Niye bunlar kız titremedin? Eyvah gözleri ağladı. Ay aman.
Ay gerçekten çok komiksin.
Ben de bir şey sormak istiyorum. Yani e, mutfağın zaten küçük. E, eşyalarını koymak zaten biraz sıkıntı gibi. Bu açık rafları neden bu şekilde kullandın? Bayağı yani şurada da bir boşluklar var.
Şimdi şöyle söyleyeyim, güzel bir yere değindin. Teşekkür ederim ayrıca kibar soruşundan dolayı e, Seda'ya söylüyorum burada ayrıca lafımı da. Dolaplarım yoktu buraya geldiğimde. Sadece benim bu evde şurada görmüş olduğunuz dolaplar vardı. Bunu eşim yaptı. Benim mutfağım bomboştu. Zaten ben bir yıl içinde buradan taşınacağım. Taşındığım zaman da bütün eşyalarımı atacağım. Baştan yeni bir ev dizeceğim.
Güllü ne diyor görüyor musun? Yatak odası postu sermiş Güllü. Güllü Güllü. Ah.
Senin mutfağındaki halıyı da gördük. Kilim, bildiğin paspas.
Kız baksana ah Güllü tozları bile var temizlememiş.
Onu bana da demiştin ama.
Nasıl bir mutfağa geldik Güllü.
Ay! Sıkıldım.
Sıkıldı.
Peki Sebil'ini? Onu da yani biraz daha köşeye falan koysaydın direkt salonunla bağlantılı yerde
Ben...
Şurası zaten kesiyor, mutfağı kesiyor gördüğünüz üzere.
çok şey. E, e, doğru söyledin yani o paravanı sürekli kullanmak sıkıntı olmuyor mu? Veya salonuna direkt böyle kokular.
Benim için daha iyi paravan koymak çünkü ben burada yemek yaparken gelen misafirlerim beni görsün istemiyorum. Yani koku muhakkak olacaktır. O yüzden aspiratör kullanıyorum zaten.
Ee, ben fiyatlarını öğrenmek istiyorum ya.
Tabii.
Çok da yorum yapamayacağım yani. Buzdolabın ne kadar?
Buzdolabımı ben e, çamaşır ve bulaşık makinesiyle birlikte toplamda beş sene önce dört bin liraya aldım.
Sen hiç temizlik yapmıyor musun ya?
Avizenin fiyatı ne kadar?
Efendim?
Güllü ikimiz de görüyor musun gözleri
Avizenin.
Avize...
mutfaktaki lekeleri?
Sedacığım, Sedacığım dur avizesini merak ettim fiyatını.
Bir dakika ama bak arkana baksana kız.
Ne var orada kız?
Dolaptaki lekelere bak.
Onu sildim.
Çok temizlik yapmış.
O bir, bir saniye ya. Metal olduğu için o zaten böyle bir renk bırakabiliyor.
De hadi. Oo. Oo. <laughs>
Canım halının fiyatını öğrenebilir miyim ben?
Avizeyi söylüyordu arkadaş ama.
Evet pardon kusura bakma.
Avizenin fiyatı beş yüz lira. Ee, Postun fiyatı da üç yüz elli lira.
Peki bu tezgah arasındaki kaplamaları sen mi yaptın, var mıydı?
O yoktu. Pembemsi bir renk vardı bu mutfakta. Ee, çok kötü görünüyordu. Onu kaybetmek için eşimle birlikte bunu yapmayı dedim.
Bak bunu ne güzel düşünmüşsün, yapmışsın. Hani kuplarını da değiştirip biraz daha hani ortak bir kombinasyon yapsaydın daha iyi olurdu.
Ya haklısın. Gerçekten bak bu konuda haklısın. Ben çünkü bir sene içinde buradan taşınacağım için hiçbir şey yapmamak istiyorum.
Kulpları geri sökebilirdin ama onlar da çok sorun olmaz.
Peki Merve bu ne?
İstemiyorum. Efendim?
Bu ne? Bu olmuş mu buraya? Ne bu?
Sence ne olabilir o?
Ben bilmiyorum. Ben örgü sevmediğim için ne olduğunu bilmiyorum bunun.
Ne olabilir kızlar?
Tutamaç mı?
Tutamaç, evet, fırından
Tutamaç mı böyle?
Hı hı.
alınan bir
Tutamaç,
Tutmaya mı?
tutamaç.
evet.
Ya şimdi bunların daha böyle silikon falan kullananları var ya ve eldivenleri.
Evet, aynen daha böyle modernleri var.
Silikon vardı bende. İki tane vardı, attım.
Yani bunun çeyizini de gösterebilirdin bize.
Senin gibi modern bir kadına ben...
Veya
Çeyizimden aldım getirdim işte. Ne güzel yani, değerimi bilin.
rengi değişik olabilirdi belki.
Yok, ben senden daha böyle süslü falan bir şey beklerdim. Senin tarzına daha uygun olur diye düşünürdüm.
Pembe vardı. Pembe yandığı için maalesef elimde yaktı. O yüzden atmak zorunda kaldım.
Ama bence bu da yakar ya. Bu da korumaz sıcaktan.
Yok, onda gayet memnunum.
Erir.
Yoksa onu da atardım.
Yün erimez mi sıcakta tutunca? Yapışır bence.
Yo, ben memnunum ondan.
Gene de
Sıcakta
Hayır.
dikkatli kullan.
tutunca evet,
Tutacak o vardı.
Hı?
yani denemedim bilmiyorum.
Senin
Dene, deneyin
Nasıl tutar?
çeyizinde yok muydu böyle tutamaç?
isterseniz.
Her şey vardı çeyizinde.
E ben yaptırmam ki, niye yani mutfak bezleri çıktı ne?
Deterjanlarını falan vardı.
Eski modada kalmış bu Merve'nin kafası değil mi kızım?
Doğru, sen baharat takımını sunmuştun değil mi çeyize?
Ben dantel koymuştum en azından.
Yeni model arkadaş, yeni model yalnız.
Evet.
Senin evin hakikaten de renkli renkli, renkli renkliymiş baksana.
Gerçekten yeni model. Evet, ben renkli insanım canım.
Baksana oradaki pembelikleri, pembe, yeşil, her renk gökkuşağı aldık kız gülle.
Gökkuşağı diyene bak, göz kapağı olmuş gökkuşağı zaten.
Ne yapayım?
Seda, seni beğenmen lazım aslında. Senin evinde çok renkliydi.
Tarzı.
Yok bebeğim, o kadar kız renkli miydi? Baksana her yerde yeşil var, gold var, beyaz var, sarı.
Seda daha modern seviyor. Değil mi?
Kız her yerinden çiçek
Getir gülü.
Al güllüyü kız.
saçılıyordu. Nasıl renkli değil?
Kızlar, başka yorumlarınız var mı?
Yok.
Yok hayır.
Yok yani yeterli.
Yoksa artık ben sonlandırmak istiyorum. Ben teşekkür ediyorum size.
Geliştirecek bir şey bulamadık zaten.
Rica ederiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Biz sıkıldık, gidelim dış ses.
Haftanın ödüllü oyununda iddialı mısın Merve?
Kesinlikle iddialıyım.
Elis ve İrem Nur'u geçeceğini düşünüyor musun?
Geçeceğim.
Geçemez değil mi kız? Biz seninle kapışacağız.
Bakalım hadi. <laughs> Göreceğiz.
E hadi o zaman bir an önce gidip ödülü kimin kazanacağını görelim.
Hadi
Haydi bakalım.
Hadi gidelim.
gidelim.
Hadi gidelim.
Bu insanlar kendi mutfaklarını bilmeden gelip benim mutfağımı yorumlamaya kalktılar. Benim mutfağımda hiçbir şey yokken konuşmak için konuştular. Ağzı olan konuşuyor.